Sevgili izleyenler, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın Etkin Kütüphane Projesi kapsamında Seyirlik Radyo'da Öyküler programında Türk ve Dünya Edebiyatı'ndan oluşturduğumuz bir seçkiyle haftada bir gün sizlerle olacağız. Eğer hazırsanız bugünkü öykümüz Kalem ve Kılıç. Hazırsanız yayındayız.
Bir odanın bir köşesinde bir kılıç duruyor, gövdesinin çelik yüzüne güneşin şavkı vurmuş, pembemsi pembemsi ışıldıyordu. Derken kasılarak çevresine bir göz gezdirdi kılıç. Gördü ki odada bulunan her şey kendi parıltısından beslenip geçiniyordu. Her şey mi? Ama yo! Şuradaki masanın üzerinde bir mürekkep okkasına miskin miskin yaslanmış bir kalem duruyor, onun çakmak çakmak görkemi karşısında boyun eğmeyi şuncacık aklına getirmiyordu. İşte kılıç buna içerledi. Kalem ve Kılıç çoğu kaynakta Alman şairi olarak nitelendirilen Rainer Maria Rilke'nin ülkemizde pek bilinmeyen bir yönünü yansıtıyor. Öykü yazarlığını. Şaşılacak kadar derin ancak en az o kadar da yarım olan bu öyküler, nevi şahsına münhasır birinin elini neye değdirse biricik kıldığını gösteriyor bize. Rainer Maria Rilke 1875'te Prag'da dünyaya geldi. 1926'da Montreux'de yaşama veda etti. Askeriyede demiryolu işletmesinde çalışan, erkenden emekliye ayrılmış memur bir babayla çok dindar bir annenin oğluydu. Anne ve babası arasındaki evliliğin çöküşünden sonra 10 yaşındaki Rilke, Sankt Pölten ve Mährisch Weinkirchen'deki askeri okullarda okudu. Bu yatılı okul dönemi Rilke'nin yaşamında en sıkıntılı dönemi oluşturdu. Daha sonra Linz'de ticaret okuluna devam etti. Lise olgunluk sınavını verdi. Erken yaşta edebiyatla ilgilenmeye başladı. İlk şiiri 1891 yılında yayımlandı. 1895'ten başlayarak Prag'da, Münih'te, Viyana'da, Berlin'de sanat tarihi, edebiyat tarihi ve hukuk tarihi okumaya başladıysa da yüksek öğrenimini tamamlayamadı. Alabildiğine değişik ülkelerde gezip dolaşmaları, zengin dış izlenimleri donattı Rilke'yi. İçsel bir olgunluğa kavuşturdu sanatçıyı.
İki kez Rusya'ya, sık sık İtalya'ya gitti. Mısır'ı, Kuzey Afrika'yı, İspanya'yı, Danimarka'yı ve İsveç'i dolaştı. Almanya'da, Bavyera'da, Avusturya'da, Fransa'da ve İsveç'te yaşamına devam etti bir süre. 1900'de Worpswede'deki sanatçılar kolonisinde Rodin'in bir öğrencisi olan Clara Westhoff'la evlendi. Ve sonrasında sürekli olarak dış ülkelerde yaşamını devam ettirdi. Çok geçmeden Avrupa'nın bütün ülkelerinde yazar olarak epeyce ün yaptı. Ömrünün son yıllarını Reinhardt ailesi tarafından ikametine ayrılan Wallis'teki Muzot şatocuğunda geçirdi sanatçı. Sevgili izleyenler, Rainer Maria Rilke'nin hayatına dair aktarımlarımızdan sonra şimdi de sanatçının şiir tadında öykülerinden sizler için bir öykü seslendireceğim. Seçtiğim öykünün adı Kalem ve Kılıç. Almanca aslından çeviren Kamuran Şipal. Say Yayınları, İstanbul 2003. Kalem ve Kılıç, 1893. Bir odanın bir köşesinde bir kılıç duruyor, gövdesinin çelik yüzüne güneşin şavkı vurmuş, pembemsi pembemsi ışıldıyordu. Derken kasılarak çevresine bir göz gezdirdi kılıç. Gördü ki odada bulunan her şey kendi parıltısından beslenip geçiniyordu. Her şey mi? Ama yo, şu oradaki masanın üzerinde bir mürekkep okkasına miskin miskin yaslanmış bir kalem duruyor, onun çakmak çakmak görkemi karşısında boyun eğmeyi şuncacık aklından geçirmiyordu. İşte buna içerledi kılıç ve konuşmaya başlayarak şöyle dedi. Sen kim oluyorsun da beş para etmez yaratık, başkaları gibi benim parıltım karşısında boyun eğmiyor ve bana hayranlık duymuyorsun? Bir bak bakayım şöyle çevrene. Ne kadar araç gereç varsa hepsi derin bir saygıyla koyu bir karanlığa bürünmüş duruyor. Mutluluk bağışlayan ışıl ışıl güneş beni, yalnızca beni aranızdan seçip kendine gözde yaptı. Hazdan geçilmeyen alev alev öpücükleriyle hayat veriyor bana. Ben de bunun altında kalmıyor, ışığının gücüne bin kat daha güç katıp yansıtıyorum. Göz kamaştırıcı giysiler içinde dolaşmak yalnızca kudretli prenslere yaraşır. Güneş de benim kudretimi biliyor, bildiği için de ışınlarından dokuduğu o krallara özgü erguvan rengindeki kaftanı omuzlarıma atıyor.
Bunun üzerine kalem vakur bir edayla gülümseyerek karşılık verdi. Biliyor musun? Ne kendini beğenmiş, ne burnu havada şeysin sen. Ödünç alınmış bir parıltıyla böbürlenip duruyorsun. Oysa düşünsene bir, çok yakın akrabayız seninle. İkimizi de o sevecen toprak ana doğurdu. İkimiz de başlangıçta belki aynı dağın koynunda yan yana yattık binlerce yıl. Sonunda arı gibi çalışan hamarat insanlar bizi barındıran o maden cevherini keşfetti. İkimizi de soyup aldılar cevherden. Hoyrat doğanın, biz söz dinlemez çocuklarının buram buram tüten demirci ocağının kızgın alevlerinde tutulup güçlü çekiç darbeleri altında dünya işlerinde kullanılacak yararlı nesnelere dönüştürülmemiz gerekiyordu. Öyle de oldu. Sen kılıç şeklini alıp kocaman ve sivri bir uçla donatıldın. Ben de bir kalem olup ince ve zarif bir uca kavuştum. Bir işe soyunacağımız zaman ilkin pırıl pırıl uçlarımızı ıslatmamız gerekiyor. Sen kanla, ben yalnızca mürekkeple. Oradan atıldı kılıç. Senin bu bilgiçlik taslayan konuşmana doğrusu gülmemek elde değil. Bir farecik, hiç değerindeki bu hayvan kalkmış da fille arasında yakın bir dostluğun varlığını kanıtlamak istiyor sanki. Bir fare de konuşsa senin gibi konuşurdu ancak. Öyle ya, onun da fil gibi dört ayağı var. Hatta filin hortumu gibi bir ağza sahip olmakla övünebilir. Bu durumda hani her ikisinin de en azından birbirinin kuzeni olduğuna inanılabilirdi. Sen azizim kalem, pek kurnazca davranıp kendi çıkarını düşünerek ne bakımdan sana benzediğimi dile getirdin sadece? Ama bizi birbirimizden ayıran şeyin ne olduğunu bak sana anlatayım. Ben ışıl ışıl mağrur kılıcı, gözünü budaktan esirgemeyen soylu bir şövalye kuşanır. Sana gelince seni moruk bir yazıcı, eşek kulağı gibi uzun kulağının arkasına yerleştirir. Beni efendin güçlü elleriyle kavrayıp düşman saflarından içeri taşıyıp götürür. Ben ona yol gösteririm. Sense canım kalem, yazıcı efendin sararmış kağıtlar üzerinde elleri titreyerek gezdirir durur. Ben düşmanların arasında celallenip ifrit kesilir, pervasızca oradan oraya atılır, gözümü karartıp bir sağa bir sola saldırırım.
Oysa sen sonu gelmeyen bir tek düzelikle kağıt üzerinde cızırdayarak ilerler, seni hareket ettiren elin dikkatle gösterdiği çizgilerden bir lokma dahi çıkmayı göze alamaz. Ve ben sonunda, sonunda gücüm kuvvetim kalmadı da yaşlanıp kocayarak elden ayaktan düştüm mü, kahramanlara yaraşır biçimde atalar salonunda sergilenir, herkesin hayranlığını kazanırım. Peki seni nasıl bir gelecek bekler, söyler misin? Efendin senden artık memnun kalmadı mı? Yaşlanıp kocadın mı? Kağıt üzerinde soluya soluya kalın çizgiler çizerek ilerlemeye başladın mı? Efendin kolundan tutar, sana destek olan sapından çıkararak kaldırıp atar seni. Bilemedin merhamete gelip birkaç kardeşinle eskicinin birine birkaç kuruş karşılığında verip seni elden çıkarır. Kalem ucu pek ciddi bir edayla, evet, bu söylediklerinde bazı bakımdan o kadar da haksız sayılmazsın diye karşılık verdi. Çokluk küçümsenip horlandığım doğrudur. İşe yaramaz duruma geldiğim zaman bana pek kötü davrandıkları da yalan değil. Yine de çalışabildiğim sürece elimde bulundurduğum güç hiç de az buz sayılmaz. Bir bahse bakar nihayet. Gerçekten böyle midir, değil midir görürsün. Sen beni bir bahse mi davet ediyorsun diye güldü Kılıç kurumlanarak. Kabul etmeyi göze alabiliyorsan evet. Kabul etmem mi hiç diye yanıtladı Kılıç. Gülmekten hala kendine gelememişti. Nasıl olacak bu bahis peki? Kalem ucu doğrulup oturdu, vakur ve resmi bir tavır takınıp konuşmaya başladı. Bahse girerim, istedim mi, işini görmekten, kalkıp savaşa gitmekten alıkoyabilirim seni. Güleyim bari, bu ne cüret. Nasıl, var mısın? Tamam, varım. Peki, dedi kalem ucu. Pekala, görelim bakalım. Bahse tutuşmalarının üzerinden henüz bir iki dakika geçmişti ki tepeden tırnağa zırhlarla bürünmüş genç bir subay girdi içeri. Oradan kılıcı kaptığı gibi kuşandı. Ardından memnun gözlerle kılıcın çil çil parlayan çeliğine baktı.
Dışarıdan borazan sesleri, trampet gürültüsü geliyordu. Anlaşılan savaş kopmuştu. Genç subay odadan tam çıkıp gidecekti ki, üniformasındaki bir sürü nişandan anlaşıldığı üzere yüksek rütbeli bir komutan girdi içeri. Genç subay eğildi komutanın önünde. Ama yüksek rütbeli komutan masaya yaklaşıp kalemi kaptı, bir kağıda acele bir şeyler çiziktirdi. "Barış anlaşması imzalanmış bulunuyor," dedi ardından gülümseyerek. Bunun üzerine genç subay kılıcı yine aldığı köşeye bıraktı. Komutanla birlikte odadan çıkıp gittiler. Ama kalem masanın üzerinde kalmıştı. Güneş ışınları onunla oynuyor, ucundaki ıslak maden ışıl ışıl parıldıyordu. "Hani sen savaşa gitmiyor muydun sevgili kılıççığım?" diye sordu kalem gülümseyerek. Kılıca gelince. Karanlık köşesinde sessiz sedasız duruyordu. Sanırım bir daha da övünüp böbürlenmeye kalkmadı. Sevgili izleyenler, bugün sizler için seçtiğim öykü Rainer Maria Rilke'nin Kalem ve Kılıç öyküsüydü. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.